Arkadaşlar merhaba. Celali Tuning YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak. Bugünkü aracımız Audi Q üç iki bin on iki model arkadaşlar aracımız. Müşterimiz dün aracını aldı. Araca birkaç değişiklikler, dokunuşlar yapacağız. Hemen onlara geçiyorum neler yapacağımıza dair. Arkadaşlar araç boş paket, e, gündüzler, kısalar, uzunlar, sisler, e, sarı ampul, halojen ampul. Bunları led şimşek etkili yapacağız. Hemen eski ampullerini göstereyim size arkadaşlar nasıl yandığını. Bunlar kısa arkadaşlar, bunlar uzun. Bunlar da sis. Bunları gördüğünüz gibi komple beyaz yapacağız arkadaşlar. Aynı zamanda araca başka yan basamak uygulaması yapacağız arkadaşlar. Orijinal birebir Q üç için özel tasarım, müşteri katalog var. Katalogdan seçtiğim deseni, modeli araca basamak olarak uygulamasını yapacağız arkadaşlar. Bir ikincisi de e, aracın orijinal teybi e, düz. Android değil, U S B yok, Bluetooth yok. Şöyle gördüğünüz gibi normal bir orijinal teybi var. Biz buna iki gigabayt RAM, on altı gigabayt hafızalı, Bluetooth'lu, Android, işte YouTube, Spotify hepsini destekleyen multimedya ekran uygulaması yapacağız. Bu yaptığımız uygulamada direksiyon kumanda düğmeleri, işte kapıların açılıp kapanışı hepsi gözüküyor arkadaşlar. Montaj aşamasına geçeceğiz ve aynı zamanda bir de aracın araç bakımları yapılacak bizim yan tarafımızda Celali Otoservis'te yağ bakımlarını yapıp müşterimize akşam teslim edeceğiz bu aracı arkadaşlar. Şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Arkadaşlar tekrardan sizlere göstereyim. Orijinal teybi bu şekilde. Buraya biz sabit ekranlı Android multimedya ekran uygulaması yapacağız. Arkadaşlar montajımız devam ediyor. Cihaz dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza, CarPlay özellikli. Şöyle gördüğünüz gibi her şey söket söketine arkadaşlar. En ufak bir kesip biçme olayı yok. Arkadaşlar konsolumuzu söktük. Ee, sökmeniz için yapmanız gereken şurada iki tane e, teyp sökme aparatları var. Önceki cihazlarda gördüğünüz gibi burayı alıyoruz, teyp kısmını. Ekran kısmına da klima panelini sökünce şurada bir sekizlik somunu var. sekizlik somunu söktüğünüz zaman bu plastik parça buradan olduğu gibi çıkıyor arkadaşlar. Takacağımız cihaz bu. Danger marka. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızaya sahip arkadaşlar. Muhteşem ötesi bir cihaz. Çok hızlı, çok pratik. Ee, CarPlay özelliği de var iPhone'larınızda, ekran yansıtma özelliğini. Yani telefonu teybin ekrandan kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle cihazı bir takıp nasıl çalıştığını görmek istiyorum.
Arkadaşlar bu cihazın aracın menüsü, yani aracın özellikleri, işte harita, navigasyon, video, hani bildiğiniz Audi'nin orijinal ekranı gibi. Buradan da cihazın teybin yani Android ayarlarına giriyorsunuz. İşte Play Store'dan istediğiniz uygulamayı indirip buradan açabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle kumanda düğmeleri çalışıyor arkadaşlar. Kapıyı açtığınız zaman kapıların açılıp kapandığını gösteriyor. Cihazımız bu şekilde. Bunu buraya sabitleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra cihazı toplayacağız. Arkadaşlar şu gördüğünüz alt parçası bunun. Bu da üst parçası. Önce üstteki plastiği şöyle yuvalarına oturtup şöyle oturtup alttan dört tane, üç tane vidası var. Küçük yıldızlı vidalar. Bunları sabitliyorsunuz. Daha sonra ekranı buraya oturtup arkadan üç, dört tane yıldız vidası var. Onları sıkıyorsunuz. Daha sonra pratik yerine takmatik bir şekilde oluyor. Kamera kablomuz zaten burada, çıkardık. Bunu Wi-Fi antenin ucuna bağlıyorsunuz. Yani şu soketin teybin arkasında yeri var, oraya takıp kamera kablosunu buna takıyorsunuz. Bunun yanındaki kırmızı kabloyu da e, cihazın C A N bus'ı da bu arada bu şekilde çok büyük. Şuradaki C A N bus'tan gelen pembe kabloyu kesip arkadaşlar sıyırıp arasına bağlıyorsunuz. Kamera otomatikman devreye giriyor arkadaşlar. Ee, bir adet G P R S antenimiz var. Önceki videolarda gördüğünüz gibi de G P R S antenini torpidonun içine fazla uzak olmayacak bir şekilde yukarılarda e, oraya montajını yapıyoruz. Daha sonra da iki adet U S B'miz var. U S B'lerimizi de torpidodan dışarı çıkartıp montajımızı bitireceğiz arkadaşlar. Audi Q üçümüzde sona geldik. Araca neler yaptık, neler yapmadık şimdi onları sizlere göstereceğim. Ufak bir değişiklik olarak araca dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızalı, e, CarPlay özellikli cihaz yaptık. Müşterimiz iki on altıyı istemedi. Videonun başında iki on altı diyoruz. E, gündüz ledlerimizi turuncu yaptık arkadaşlar. Daha tatlı, daha şık bir görüntü sağladı. Hemen sizlere farları göstermek istiyorum. Bunlar kısalar arkadaşlar.
Bunlar ucunda şimşek etkili. Alt taraflarda sisler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araçta en ufak bir arıza lambası yanmadı. Herhangi bir sorun yok. Yaptığımız bu led xenonlar bir yıl garantilidir arkadaşlar. Muayenede bize de herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Hemen yan basamakları göstermek istiyorum sizlere. Yan basamak gördüğünüz gibi duru modeli birebir orijinal arkadaşlar. Aracınıza özel e, katalogdan seçiyorsunuz. Hangi model istiyorsanız o modelden aracınıza uyguluyoruz. Can alıcı nokta teyp. Hemen teybi sizlere göstereyim. Arkadaşlar teybimiz dokuz inç Danger marka, iki yıl garantili, Android on nokta sıfır sürüme sahip, dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza. Gördüğünüz gibi kapıların açılış kapanışını gösteriyor buradan. Ee, hemen YouTube'a giriyorum arkadaşlar. Cihaz çok hızlı, çok seri bir şekilde çalışıyor. Direksiyon kumandalarımız çalışıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. YouTube. Burası, bu menü arkadaşlar Audi'nin orijinal menüsü. Gördüğünüz gibi Audi'nin orijinal menüsü, teybin menüsü değil. Buradan bunları kullanabiliyoruz. Buradan hemen cihazın menüsüne giriyorum. Teybin menüsüne. Arkadaşlar Google, Google Chrome, işte Yandex, YouTube, Spotify, e, CarPlay özelliği hepsi çalışıyor. Fotoğraflarda mevcut. Ekleyeceğim sizlere arkadaşlar. Geri görüş kameramız bu şekilde. Gördüğünüz gibi Full H D bir şekilde gece görüşlüdür kameramız arkadaşlar. Cihazımız bu şekilde, montajını yaptık. Herhangi bir sorun yok. Full orijinal, en ufak bir oynama esneme yok. Ee, arkadaşlar bu ürünlerin hepsine bizlere mesaj atarak WhatsApp hattımızdan sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş Celali Tuning WhatsApp hattından ulaşarak fiyat bilgisi alabilirsiniz. Tüm Türkiye'ye kapıda ödemeli kargo ile gönderim sağlıyoruz. İstanbul içerisinde ücretsiz montaj imkanımız mevcut arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayınız. Bizle kalın, hoşça kalın. Müşterimiz Zeki Bey'e hayırlı olsun.